Yurt dışından gelip e, yerleşen bir arkadaşım var. E, artık e, burayı kendileri için mi yaptırdılar yoksa çocukları mı gelip oturup çocuklarından birisi mi gelip oturur bilmiyorum ama e, onları ziyaret etmeye gittiğimde bu ev henüz daha yeni bitmişti ve e, üç beş eksiği de vardı. İşte yerleşmemişlerdi daha. Ama çekmek istedim. Çok beğendim çünkü bahçesine hayran kaldım. Evin içine girince daha bir hayran kaldım. Minyatür bir ev ama e, o kadar işlevsel ki e, eski tarzda böyle oyuklar da var duvarlarda. Sanki böyle Osmanlı tarzı ya da bir Kapadokya'daki o evlerin içini andırıyor. E, çok güzel nişler kullanmışlar duvarlarda. İşte süs eşyaları koymak için e, ya da ne bileyim kitap koymak için filan. Böyle bir çalışma odası var. Bir e, küçük dedim ya, küçük herhalde çocuklarından birine kullandırmak için yapmışlar. E, böyle bir tane de yatak odası var. O da e, küçük bir aile için e, oluşturulmuş bir yatak odası. Ama en çok neye dikkatimi çekti? Banyo, tuvaletin olduğu, ya klozetin olduğu yeri görüyor musunuz? Yine kocaman bir nişin içerisine e, konmuş. Henüz daha e, duşakabin yapılmamış. İşte dedim ya, bazı eksiklikleri var. Bu da küçük şirin bir banyo. Yine nişler havluları koymak için falan ya da değişik malzemeleri koymak için duvara oyuklar yapılmış. Küçük şirin bir banyo. Beyaz ve kahverengi ağırlıklı. Beyaz ana renk, kahverengi de ona eşlik ediyor işte kapılarda ya da mobilyalarda gibi. Çok hoşuma gitti vallahi benim bu ev. Çekebilir miyim diye izin aldım arkadaşımdan. O da sağ olsun ne demek dedi. Buyur <laughs> çek dedi. E, valla çektim, sizinle paylaşmak istedim. Yani çok e, şey e, şirin bir yer.